Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FNAF U C N oynuyoruz. Arkadaşlar, şimdi yani geçenki bölümdeyiz. Yani bunu yani görmeyen bu değişik geri zekalı karakter var ya. Bunu ekledim arkadaşlar. Şimdi bir tane de şunu ekledim. Tamam arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Başlayalım. Ve açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben dışarıdayım. Hiçbir şey göremiyorum neredeyse ya. Kör oldum. Şurada yeşiller arkadaşlar. Hiçbir şey görünmüyor ya. Biri geldi. Neredeler? Hayır. Korktum. Yemin ederim korktum arkadaşlar ya. Çok korktum. Oo, çok fena korktum.
You like to fight, so I'll add a new problem.
Nasıl lan? Neyse arkadaşlar, bir tur daha. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.